Alır.
İnandık.
İnandık diyorsun.
Oncela da inandı. Alacağız bu maçı.
Bu maç her şey ortada göründüğü gibi Van gerekeni hani sahada da alacak. Saha dışı olaylarla da gereken neyse Vanspor'a yapılacak.
Kısasa kısas geldiklerinde göreceğiz. Vanspor e, muhtemelen sedyeyle döner yani.
Vanspor buraya gelecek. Bu bir futbol müsabakasından çıktı. Bu bizim topçuların artık onur meselesi, şahsiyet meselesi, nefis meselesidir.
Mavi Mikrofon programında bu hafta vatandaşlara Van Elazığ Spor maçında yaşanan olumsuz olayları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu haftaki Van Elazığ Spor maçın sonucu sizce ne olur diye soracağız. İyi seyirler dilerim.
Farfarra farfarra, ateş düştü şalvarra, kız yalvarra yalvarra, doktor doktor civanım, oynamak istiyor canım, bu gece sende kalayım. Ninire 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 ni, ninire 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 ni, su gelir akar gider, yar gelir bakar gider.
Merhaba.
Yar gelmiş görmemişem, kör olsun böyle gözler.
Nasılsın?
Vallahi şükür kral, sen nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, teşekkür ederim. Van Elazığ Spor maçında yaşananları gördün.
He.
Futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz, bir de şehrimizin önde gelen isimler saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ben Göztepe taraftarıyım. Ben işte ne Van'ı İzmir Göztepe'liyim.
İzmir Göztepe. Peki pazartesi oynanacak maçta Elazığ Spor Vanspor maçında sonuç ne olur sence? Bir skor tahmini alalım.
Abi Bu maça siyaseti sokmadığı sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten maç top yuvarlatır. Maç on iki kişi oynanır. İyi olan kazanır, kötü olan kaybeder.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Kulübümüzün yöneticileri, futbolcularımız ve şehrimizin önde gelenleri saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani abi Vanspor'un gerçekliği yaptığı yani çok ayıp bir şey yani. Sonuçta bu futboldur abi, maçtır. Yani bilmiyorum, yaptıkları gerçekten güzel bir şey değil. Ama illaki onlar Elazığ'a <laughs> gelecek abi.
Pazartesi günkü maçın sonucu ne olur?
Abi inşallah beş atarız.
beş atarız.
İnşallah abi.
İnşallah.
Allah bize o günleri göstersin inşallah abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Buralısınız değil mi?
Yok, buralı değiliz.
Nerelisiniz?
Diyarbakır abi.
Diyarbakırlısınız.
Evet.
Peki Elazığ gündemini takip ediyor musunuz?
Hangi
Elazığ Vanspor maçı oldu biliyorsunuz.
Evet.
Maalesef bizim futbolcularımıza, kulüp yöneticilerimize ve şehrimizin önde gelenleri, belediye başkanımız olmak üzere saldırıya uğradı.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Peki abi ben bir şeyler söyleyeceğim. Bunu paylaşacağınıza dair söz veriyor musunuz?
Söz veriyorum.
Şimdi abi e, geç, geçmişe bakacağız öncelikle. Geçmişi de bir kenara bırakırsak eğer en son yapılan maçta abim Elazığ Spor taraftarları e, şey e, Vanspor'un futbolcularına e, şey otobüs içerisinde saldırdı. Doğru değil mi abim?
Evet, Doğrudur.
Yaralanmalar oldu ki bu güzel bir şey değil abim.
Güzel bir şey değil tabii.
Evet abi, mesela şimdi diyelim ki bugün saldırmaları hoş bir şey karşılanmaz. Hakeza. E,
Peki ben de bir şey sorabilir miyim Kıymetli dostum?
Buyurun.
Üç kişi saldırmıştı. O üç kişi de darp edildi sonra tutuklandı.
Doğrudur. Haksız doğrudur.
Üç kişinin yaptığı bir eylemi bir ile mal etmek doğru mu sizce?
Evet. Değildir abim. Bak söylüyorum işte, hani biraz sen sözümü bitirseydim. Ee, şimdi stadyumun içerisinde yapılanlar da sportmenliğe aykırı şeylerdir.
Evet.
Şimdi siz tabii ki de biliyorsunuz, Diyarbakır ve Van'ın kardeşini de belki biliyorsunuzdur. Hani burada yanlı bir şekilde konuşmayacağım.
Evet, evet biliyoruz. Ama biz de bu coğrafyanın e, insanıyız.
Ee, insanısın sonuçta. Evet, siz de bizdensiniz yani sonuç olarak.
Biz de kardeşiz.
Evet evet, kesinlikle buna karşı değiliz. Ama yani e, bence kendi açımdan söylüyorum. Her iki tarafın da birbirine yaptığı doğru bir şey değil. Ben sportmenlikten, kardeşlikten yanayım. Bugün burada Elazığlı insanları da tanıyoruz. Bugün, bugün burada Elazığlılarla birlikte yatıp kalkıyoruz, içiyoruz, aynı yerden yiyoruz. Sonuç olarak biz de burada öğrenciyiz.
Evet.
Ama yani bence hiçbir şekilde şu an Elazığ'ın hatta e, şey amigolarının yaptığı bir açıklamayı geçen okudum az önce, iki saat önce.
Evet.
Hiçbir şekilde diyor ki bayanların ve on beş yaş altı çocukların stada gelmesini istemiyoruz ve, ve benzeri şeyler söylüyorlar.
Evet.
Ben hiçbir şekilde buna katılmıyorum abi. Yani onların yaptığı orada evet.
Ya tabii onların da insanların belli bir sabrı var.
Tabii tabii.
Onların da sabrı sınandı sonuçta. Onları da o şekilde düşünmek gerektiğini düşünüyorum.
Aynen. Evet, aynı şekilde abi, yani dediğim gibi e, ben yine ona da karşıyım. Yani onların yapacağı da hoş olmayacaktır. Sonuç olarak bir futbol, bunu kalkıp da ırkçılığa ya da e, milliyetçiliğe ayırmanın hiçbir anlamı yok.
Evet. Evet.
Sonuç olarak orada oynayan oyuncular orada kazanıyor. Bizim burada kendimizi yıpratmamızın bir anlamı yok. Aynı zamanda kendimizin e,
Sence peki pazartesi gün maç oynanacak tekrardan Elazığ Atatürk Stadyumunda.
evet.
Maç sonucu sence ne olur?
E, maç sonucunu bilemem ama e, iyi olan kazansın diyorum abi.
İyi olan kazansın diyorsun.
Evet. Sonuç olarak top kardeşlikten yanayız biz her zaman. İyi olan kazansın abi.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Eyvallah.
Biliyorsun Elazığ Van Spor maçı oynandı.
Aynen.
Futbolcularımız, il yöneticilerimiz e, ve kulüp yöneticilerimiz saldırıya uğradı.
Aynen.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bence yaptıkları çok büyük bir saygısızlık. Hani üç kişinin yaptığı şeyi bütün Elazığspor'a itelemek bence yaptıkları çok büyük bir yanlış. Ee, yani bizim şehrimizde böyle saygısızlar olmazdı. Ancak iki üç tane çakalın yaptığı şeyi Elazığspor'a itelemeye çalıştılar. Pazartesi günü gelecekler. Bakalım biz ne yapacağız.
Evet.
Ee, yani şimdiden bile full kapalı gişe yaptık.
Pazartesi günkü maçın sonucu ne olur sence?
Ya bence e, iki bin onda yaptığımız maç gibi
Gönüllerde şampiyonsun Elazığ Spor.
bu maçı da döndürmeyi planlıyoruz inşallah. Ya döndürürsek çok iyi olacak. Hem şampiyonluk açısından hem de yaptıkları saygısızlık karşısında büyük bir intikam olacak.
Teşekkür ederiz. Biliyorsunuz Van'da Elazığspor Van maçı oynandı. Efendim kulübümüzün yöneticileri, futbolcularımız ve şehrimizin önde gelen insanları saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Vanspor geçen sene de aynısını yaptı. Hasan Ekşi'nin kafasını kırdılar. Ne hikmetse bu memlekete gelmeden Elazığ faşist oluyor, yobaz oluyor, bilmem ne oluyor, ırkçı oluyor. Ama ne hikmetse bu Elazığ'a geldikleri zaman Elazığ dost, biz kardeşi bilmem ne. Ama bu maç her şey ortada göründüğü gibi Van gerekeni hani sahada da alacak. Saha dışı olaylarla da gereken neyse Vanspor'a yapılacak.
Evet.
Elazığ'ın da hakkı yani bu. Hiç kimse de kusura bakmasın, bu saatten sonra artık sporda dostlukmuş, barışmış, kardeş öyle bir şey yok. Elazığ'ın Elazığ'dan başka dostu yok. Ne Van Spor'muş, ne Bingöl, ne Diyarbakır. Bu saatten sonra madem ki Elazığ ırkçı, madem Elazığ faşist, bu saatten sonra Elazığ'ın Elazığ'dan başka dostu yok.
Ben Şahin Başkan'a, Ahmet Fethi Yılmaz Başkan'a, bizim topçulara, teknik heyete bu camiaya Rabbim emeklerini boşa vermesin. Şimdiden takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum.
Peki efendim, pazartesi günkü maçın skoru ne olur sizce?
Vallahi eğer ilk yirmi dakika biz iki sıfırı falan yakalarsa ben deyim inşallah o maç dört beşe gidecek. Çünkü o cezalı Mehmet Gönül Açar oynayacak. İbrahim Halil de oynasa şey olur. Bu Beykan Şimşek'e de biraz sitem edeceğim. Yani yazık Beykan, sen profesyonel bir futbolcusun. Bu takımı sen dört maç yaza durduk yere yazık, sen profesyonel bir futbolcusun. Dört maç bu takımı durduk yere niye cezalısın? Yazık, günah değil mi? Yani şimdi Van'da Beykan Şimşek olsaydı ne bu olaylar oldu ne de bu şekil bir skor alırdı. Olsun, yine de canları sağ olsun. Ama biz taraftarımızın gücüyle, on ikinci adam, adamın gücüyle Allah'ın izniyle Vanspor'a gerekli dersi burada vereceğiz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Biliyorsunuz Elazığ Vanspor maçı oldu. Futbolcularımız, il yöneticilerimiz ve kulüp yöneticilerimiz saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Elazığ bekliyoruz.
Elazığ bekliyoruz.
İnşallah gelecekler. Geldikleri gibi.
Abi onlar da gelecek, sıkıntı yok.
Bu işin bir de dönüşü var. Peki pazartesi günkü maçın skoru ne olur sizce?
Abi valla üç bir bekliyorum.
üç bir.
Skor çok önemli değil. Onlar gelsin yeter.
Yani turu geçebilir miyiz sizce?
Abi maç
Kazanabilir miyiz?
olur abi. on bir de yaralı çıkar onlardan.
Maç iptal olur diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Güle güle.
İyi günler.
Elazığspor Vanspor maçı oynandı. Futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önde gelenleri Van'da saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hoş değil ya. Ya daha sportmen davranabilirlerdi aslında.
Sen ne diyorsun?
<clears throat> Futbol dostluk oyunudur. Böyle tahriklere Elazığ halkımızın gelmesini istemiyoruz. Dostluk içinde bir dahaki maçlarla devam edeceğiz inşallah.
Peki sizce pazartesi günkü maçın skoru ne olur?
iki bir.
iki bir.
üç bir bizde.
üç bir bizde diyorsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim biliyorsunuz Elazığspor Vanspor maçı oynandı.
Evet.
Futbolcularımız, şehrimizin önde gelenleri ve kulüp yöneticilerimiz saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Bu konu hakkında sadece şunu düşünüyorum. Kısasa kısas. Geldiklerinde göreceğiz. Ha.
Kısasta hayat vardır diyorsunuz.
Tabii ki.
Değil mi? Efendim peki sizce pazartesi günkü maçın sonucu, skoru ne olur?
Vanspor e, muhtemelen sedyeyle döner ya. Öyle düşünüyorum.
Kazanabilir miyiz?
Zor.
Zor diyorsunuz. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Van'da bir maç oynandı. Van Elazığspor maçı. Biliyorsunuz futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önde gelenleri saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne diyeyim, düşünceleri iyi değil. Ayıptır ama yarın onlar gelecek bize. Ne olacak? Yani bu hoş bir şey mi?
Yarın da onlar gelecek diyorsunuz.
He. He.
Peki sizce pazartesi günü oynanacak maçın skoru ne olur?
E, gerek alak.
Gereki alar.
He, he. Değil mi?
Teşekkür ederiz.
E, ben teşekkür ederim. Hadi hayırlı günler.
Biliyorsun Van'da bir maç oynandı. Elazığspor Vanspor maçı. Futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önde gelenleri saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Abim yapılan yanlıştı. Maç yüzünden yani o kadar şey yapmaları yanlıştı. Zaten Elazığ e, pazartesi günü maç olacak.
Evet.
Hakkı verilir.
Pazartesi günkü maçın skoru ne olur sence?
Elazığ her türlü alacak.
Elazığ alacak.
İki yönlü de alacak.
Anlaşıldı.
Tamam abi, hayırlı günler.
Elazığ Van Spor maçı oynandı. Futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önde gelenleri saldırıya uğradı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi abi çok e, yanlış yaptılar bize. E, Sedat Peker'in bir sözü var. İntikamı sevmeyiz ama ödeşmek adettendir.
Ödeşmek adettendir.
Ödeşmek adettendir diyorsun.
Pazartesi günü, evet. Pazartesi
Peki sence pazartesi günkü maçın skoru ne olur?
dört sıfır en az almamız lazım ki güzel bir şekilde maçı bitirelim.
dört sıfır.
Yani. Evet, inşallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biliyorsun Van Elazığ Spor maçı oynandı Van'da.
Evet.
Futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve ilimizin önde gelenleri saldırıya uğradı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi saldırıya uğradı onun terbiyeleri yani terbiyelerine ben şey veriyorum yani. Bizim Elazığ'a gelseler biz öyle bir şey yapmayız. Elazığ misafirperverdir. Gelsinler onların yemeklerini neyini yedirelim, güzel misafir edelim, güzelce uğurlayalım onları.
Peki sence pazartesi günkü maçın sonucu ne olur?
Pazartesi Elazığ Spor yener Van'ı. Niye yener? Ee, Van Spor'un morali bozuk olduğu için Elazığ Spor yenecek.
Van Spor morali bozuk diye Elazığ yenecek.
Tabii, tabii.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, güle güle.
Efendim biliyorsunuz Van Spor Elazığ Spor maçı oldu. Futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önde gelenleri saldırıya uğradı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya valla Van Spor buraya gelecek. Bu bir futbol müsabakasından çıktı. Bu bizim topçuların artık onur meselesi, şahsiyet meselesi, nefis meselesidir. Gerek burada Van'a beş tane atalar, yollayalar.
Peki sizce sonuç ne olur pazartesi günkü maç?
Topçular sahada onları gömecek, gerisini biz taraftar hallederiz. Biz çiçeklerle karşılarız, karanfillerle karşılarız, sıkıntı yok.
Çiçek ve karanfil ve gülle karşılarız diyorsunuz.
E, taraftar olarak üstümüze düşeni yapacağız. Evet. Ondan kimsenin şüphesi olmasın. E dediğim gibi topçular da nefis meselesi, onur meselesi. Çünkü bu futbol maçından çıktı. Bu artık onur meselesine döndü. Savaşacaklar.
Savaşacağız ve kazanacağız diyorsunuz.
Canım, beş tane atacağız.
Efendim, teşekkür Beş tane atacağız.
Beş tane atacağız.
Teşekkürler efendim. Efendim biliyorsunuz Elazığ Spor Van'la bir maç yaptı.
Evet.
Maalesef e, istenmeyen olaylar oldu.
Evet.
Futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve ilimizin önde gelenleri saldırıya uğradı.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya valla o konu hakkında hiçbir şey düşünmüyoruz. Gereken cevabı burada vereceğiz sadece.
Evet.
Hepimiz kenetlendik. İşte pazar günü de bir yürüyüşümüz var tesislere.
Hı hı.
Pazartesi de inşallah.
Peki sizce pazartesi günkü maçın skoru ne olur? Bir skor tahmini alalım.
Bence maç sonucu üç sıfır biter. Uzatmadan sonra tur atlarız.
üç sıfır biter, uzatmaya döner ve tur atlarız diyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ya şimdi burada her şey üç tane gencin e, Bir otobüsü taşlamasıyla başladığı kanaatindeyim. E, ama öncesinde e, var mı sorunlar ve o otobüs niye taşlandı? Onun öncesine ben açıkçası çok hakim değilim. E, onun öncesinde statta bir şeyler yaşattıysa Vanspor heyeti, karşılığında üç genç orada bir hata yaparak şiddeti daha da e, hızlandırma moduna geçmişlerdir. E, bu zaten bekleniyordu Van'da. E, günlerdir, haftalardır Elazığ'ı bekliyoruz. E, Elazığ gelecek, Elazığ şunu görecek, bunu görecek. Ya orada bir yapılanma oluştu. E, bu aşikar. E, şimdi zaten düşünün yani, ha topçularımız hakikaten oyun oynadılar mı? Oynamadılar. Bu da bir gerçek. Yani dört bir orada adamlar sana dört tane atmış. E, yani oynayabilirlerdi ama e, şimdi empati yapıp kendimi topçunun yerine koysam e, saha öncesinde saldırıyorsun. İçeride saldırıyorsun. Şehre girerken saldırıyorsun.
Peki şunu soralım. Pazartesi günkü maçın skoru ne olur sizce?
Pazartesi günkü maçın skoru ne olur? Ee, ya inanın kestiremiyorum ya. Yani bilemiyorum çünkü e, eğer bu oyunu, orada oynadıkları oyunu ya, ya spiker bile bir ara dedi ki ben bu Elazığspor'u beklemiyordum. Böyle bir takım karşıma çıkacağını ben beklemiyordum. Yoktuk yani sahada çünkü abi. Ha İbo'nun, e, Halil İbrahim'in bu hafta maça girmesi, e, Beykan Şimşek yine yok zaten. E, olsaydı bazı şeyler sahada değişir miydi? Ya kestiremiyorum ama ben yine de e, taraftarın baskısıyla içimden üç sıfır alacağımız uzatmalara gideceğine dair bir his var ama e, yine de bilemiyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Efendim biliyorsunuz Van'da Van Elazığspor maçı oynandı. Elim olaylarla karşılaştık. Futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önde gelenleri saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Değerlendirmeleriniz.
Yani herkes kendine yakışanı yapar. Ee, Ben kendi sayfamda paylaştım. Sizin de paylaşmanızı istiyorum. Ee, Belediye başkanının gözünden kaçmış olabilir bu karşılaşmaya Mehter takımının da gelmesini istiyorum. Ee, Belediye başkanımıza buradan duyurulur. Hani belki sıcağı bahane ederlerse böyle kısa kolla gelsinler ama Mehter takımı mutlaka bu maça gelsin.
Peki efendim, pazartesi günü oynanacak maçın sonucu ne olur sizce?
Elazığ Spor çok rahat fark atar. Çünkü üç sıfır orada yendi, üç sıfır burada yendi. Bu dört mü nasıl bitti dört bir?
dört bir bitmişti ilk maç.
Bir tane alakasız penaltı. Hiç zaten adam orada durdurmasa bile penaltı verin. Yani o adam o golü atamazdı ki. E bir tane de bizim oyuncunun ayağına çarptı gitti, önüne düştü, ikram oldu. Yani Van bize adam gibi bir gol atmamış ki. E zaten atı atılan taşlar, sopalar, değnekler, kavgalar, dövüşler bırakmadılar ki Elazığ oynasın. Ya Van kim ki Elazığ'a dört tane atıyor? Atamaz ki. Atamadı da zaten, bırakmadılar. Elazığ,
Pazartesi günkü maçı alacağız diyorsunuz yani.
yani benim bildiğim Elazığ Spor e, fark atar.
Fark atar.
Evet.
Van Elazığspor maçı oynandı. Evet. Van'da futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önde gelen insanlar saldırıya uğradı. Evet. Bu konu hakkında düşünceleriniz ne efendim?
Ya vallahi böyle bir şey beklemiyorduk ama e, herkes ettiğini bulacak yani biz bunu biliyoruz. Biz de bir Elazığ halkı olarak biz de pazartesi akşamı inşallah onlara gereken cevabı vereceğiz sahada.
Peki sizce pazartesi günkü Elazığ Atatürk Stadyumunda oynanacak maçın skoru ne olur?
Ya vallahi onların e, karşı tarafı futbolcularının baskı altında oynayabilmeleri için bizim taraftarlar, taraftarlarımız da doksan dakika boyunca susmaması gerekiyor. Ve onları o baskı altında biz birinci golü erken dakikalarda bulduğumuz takdirde bir turu geçeceğimize inanıyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Öncelikle şunu belirteyim. Biz Osmanlı torunuyuz. Bizim hayatımızda kısasa kısas vardır. Yapılan her şey illa karşılığını bulacaktır. Elazığ halkına güveniyoruz. Bu yönden şüphemiz yok. Heyecanla maç saatini bekliyoruz.
Peki pazartesi günkü maçın skoru ne olur sizce?
Valla skor tahminde bulamam. Tek temennimiz kalbimiz böyle bütün her şeyimizle Elazığspor'un yanındayız. Taraftarımızdan çok sıkı bir destek bekliyoruz. Umarız biz de bilet bulur, statta yerimizi alırız. Bekliyoruz heyecanla.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Vallahi Elazığ inşallah burada pazartesi onları biz yeneceğiz. Van'da Van'da aşırı aşırı millet hani Elazığspor'a tehdit ettiler. E, bizim Van nerede, bizim Elazığ nerede? Elazığspor iyi bir takım. Van bizi tehdit etti. Maçı aldılar bizden.
Peki şu soruyu soralım size. Maç skoru hakkında pazartesi oynanacak maçta bir skor tahmini yapsanız.
İnşallah Elazığspor üç sıfır yener.
İnşallah Elazığspor üç sıfır yener diyorsunuz.
Ha. Evet. Evet.
Efendim teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah Allah.
Efendim biliyorsunuz Elazığspor Vanspor maçı oynandı. Elim olaylar yaşadık. Evet. E, futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önde gelen isimleri saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani orada Vanspor'un yaptığı bir nevi devletin de orada payı var. Çünkü yıllarca bu ülke terör örgütüyle çarpıştı. Binlerce çocuk öldü, otuz bin taneden şehit verdik. Hiçbir şey olmamış gibi kalktılar, bir P K K ile şeye girdiler, affa girdiler. P K K'nın affını yok yani, bu yıllarca bu ülkede terör estirmiş bir illerin şeyi yok. Biz e, Van'la maç oynuyoruz. Burada acı olan şimdi Diyarbakır halkının, Batman halkının, Muş halkının günlerce sosyal medyada maçı germe çabaları vardı. Çabalarına da ulaştılar.
Evet.
Demek ki burada Elazığ'ın, bu bölgede Elazığ'dan başka dostu yok. Olmasın, Elazığ kendine, kendi dostu kendisine yeter. Ama Van yaptıklarının e, mislisiyle burada karşılaşacak.
Peki sizce pazartesi günkü maçın skoru ne olur? Kaç kaç biter?
Ben diyorum, ben diyorum Elazığspor beş sıfır alacak. Tarih tekerrürden ibaret olacak.
beş sıfır Elazığspor. iki bin ondaki maçın aynısı olacak diyorsunuz.
Aynen iki bin ondaki maçın aynısı olacak. Tarih tekerrürden ibaret olacak. Ama onlar o tepkinin daha şiddetlisiyle burada karşılaşacaklar. Hak ediyorlar da. Çünkü bir spor müsabakası da bu.
Efendim biliyorsunuz Elazığspor Vanspor maçında futbolcularımız, kulüp yöneticilerimiz ve şehrimizin önünde gelenler saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben böyle söyleyeyim. Şimdi Vanspor'un başkanı aylardır algı operasyonlarını yaptı. Hala daha da devam ediyor. İşte biz Elazığspor yönetimi diyor çok iyi ağırladık. Doğru.
Ağırladılar ama protokolda da yem ettiler. Emniyet, ben buradan emniyet müdürüne de bir şey seslenmek istiyorum. Oranın emniyet müdürüne. Allah razı olsun, şehrin girişinden stada kadar gayet güvenliğimizi aldılar. Ama stadın içinde bizi kurda kuşa yem ettiler.
Abdurrahim nasılsın?
Eyvallah.
Sence Elazığspor maçını alacağız mı? Van Elazığspor maçını?
Alır.
Alır.
İnandık.
İnandık diyorsun.
Oyuncular da inandı. Alacağız bu maçı.
Peki belki Elazığ Vanspor maçında futbolculara, Şahin Başkan'a, il yöneticilerimize, kulüp yöneticilerimize saldırdılar.
Şampiyonuz.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Alacağız bu maçı.
Alacağız bu maçı.
He.
Başka da bir şey değil.
Yok.
Kaç kaç alırız?
iki sıfır.
iki sıfır alırız. üç sıfır olmaz değil mi? iki sıfır.
Olur.
Allah'ın kurbanı senin.
üç olsun.
Bir de en büyük, en büyük Elazığspor söyle.
Kakoş.
Gakkoş.
En büyük.
Bordo.
Beyaz.
Bordo.
Beyaz.
Şampiyon.
Elazığ.
Şampiyon.
Elazığ.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi T V YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın efendim.